Heh, gaming. Sesini açalım. Arkadaşlar ben Florida'ya gitmişim iş için. Gökhan oraya geldi. Beni ziyarete geldi. Bak şurada, o yüzden arabada gör bak görüyorsunuz. Aa, bana doğru geliyor. Ben Florida'nın kuzey kısımlarındaydım. Çekimlerde falan, işte işle alakalı eğitim falan. Gökhan benim yanıma geldi. Canlı yayındaydı. Bir geçebilsek. Oha. Evet, yayının sonuna doğru gelmiş. Gel. Niye dolmadı? Ne oluyor? Hah, yüklüyor. Merhaba, nasılsınız? Sev seviliyorsunuz Erdal abi. Canım benim. Canım sen de. Bir dakika, bu yüklesin. Aa, bakalım. Ne oluyor lan? Niye yüklemiyor? Mevzu ne? Mevzu aa, benim iş yerinde ben canlı yayın falan hiçbir şey yapamıyorum ya. Gökhan Öner gelmişti yanıma. Canlı yayın yaparken yanıma gelmişti. İş halindeyken. Aa, Allah Allah. Ha. Oha, zorlanıyorum lan bu kadar yüklemeye. Baksana arkadaşlar, olmuyor. Ha. Niye böyle? Aa, ulan doğru, oyunu indiriyoruz lan. O Call of Duty'yi indiriyoruz. Nerede o? Bir dakika. Bir dakika durdurayım. Durdurduk. Buydu.
Time olmuş lan A M K N S F.
Baksana. Hemen.
Which one?
Bay eighteen, Survivor Man.
Oh, okay. They're down. They're down at the uh, back end.
Bundan dolayı.
Follow this road all the way down.
Okay.
Just make sure you have glasses on the whole time you're here.
Um, ya tekrar diyorum arkadaşlar.
Okay.
Gökhan Öner benim çalıştığım e, ya, iş yeriyle ilgili bir çalış... Türkçe konuşamıyoruz bugün. <laughs> Ne iş yapıyorsun? Gökhan Öner gelip yayında, yayında gösterdi.
Take them off, and um, you'll find them.
Ha, siz görün.
You'll find a place to park down there. You'll see all the cars, and I believe they're either on ten, they're on eight, seventeen.
Okay. eighteen. eighteen.
There's no eighteen, so seven. Is there an eighteen, or did they move?
Ananı.
Oh, they, oh, so they might have moved. Okay, that's fine.
Okay, I mean that's what he's called me on the phone.
Özel sektör.
They've been moving around a lot down there, so yeah, you're good to go.
I'll call them again just in case. Thank you.
All right.
Gözüne gelebilir mi? Mermi mi? Ha, gözlük koruyacak yani, anladım. Olur.
İşte bu gibi ortamlardayım ben sürekli arkadaşlar.
Adama on sekiz diyorum, on mi diyor amına.
Gökhan hep küfürlü konuşuyor, evet. İşte böyle böyle var ya. Neyse. Ben de küfür edecektim kendisine şimdi ama yakışmaz bize.
on sekiz neresi ya?
Soldakiler polisler. Polisler eğitim yapıyor burada.
yirmi dört burası. Ya bir dur amına koyayım. Yarak. on sekiz arıyoruz. yirmi. Ha tamam, şurası ya.
Şerefsiz. Nasıl küfür ediyor bak.
yirmi. E, yirmiden dokuza geçti.
Aleykümselam Can Reis.
Aha. Erdal abiye bak, makine amına koyayım. O Erdal abiye bak, üstü yeşil. Görüyorsunuz mu?
Bu ben. Buradayım.
Ama buraya park etmek yasakmış.
Ortamda. Ah.
Hmm, burası da reserve parking. Bir dakika chat. Ben sizi bir süre arabada bırakabilirim ya. Bir önce bir gideyim. Neyin ne olduğunu anlayayım da. O herif ne öyle sıkıyor lan? Telefonun şarjı yüzde kırk üç. Niye amına bağlı? Sı- Hadi bakalım. Bayağı sinek varmış. Bir saniye arkadaşlar, şunu şuraya koyayım da.
Sen ben şimdi tam programdayım. Çekime başlayacaklar falan.
Ha, fark ettim fark ettim.
Aynen.
Yayındayım ben şu an ama bitmek üzere film. Sıkıntı olur mu?
Yayın mı?
Ha.
Göster. Bakalım.
Erdal abi.
Ne haber dostlar?
Adam makine ya.
Na, nasılsınız? İyi misiniz? Şu an bayağı ben meşgulüm. Atışlara gireceğiz.
Erdal abi bayağı meşgul. Burada bayağı bir çekimdi falandı filandı.
Çekim falan. Şu anda ben e,
Ne yapıyorsun abi şu an, kısaca anlatırsan?
televizyon programı bu. Bir tane e, şey var. Burada ben e, yarışmacılara bir şey ayarladım burada.
Aha.
Atış senaryoları ayarladım.
Evet.
O dersleri verdim şimdi. Tek tek onları bu atışlara koyacağım. E, onlarla beraber koşacağım. Şu anda o yüzden bayağı meşgulüm.
Biz seni böyle köşeden izleyebilir miyiz?
Her türlü yapabilirsin ya.
Bu gölgeye gelebilir miyim alta?
Ha?
Oraya gelebilir miyim gölgeye?
Buraya yok. Burada kimse olamaz şu anda. Çünkü burası atış alanı olacak.
Ha öyle mi?
Şu ileriden ya bir de şey. Çaktırma. E, televizyon programı olduğu için hani daha çıkmadı ya.
Natalie or Nat? Nat.
<laughs>
Çaktırma.
Bilmiyorum yani.
Anladım.
Şey onun neyse arkadaşlar seviliyorsunuz.
Olma, kapatırım ben yayını sıkıntı olursa ya. Tamam, ben hallederim onu. <laughs> Tamam.
Tamam, sağ ol.
Şu gözlüğümü takayım da.
Yok yok, poligon benim değil arkadaşlar.
Bir saniye chat. Anasını sikeyim, suya girdi. Ona amına mermi kovanı tutsun.
Başka bir yer ya. Ben sürekli değişik poligonlardayım.
I just I just filmed him doing it. He ran a twenty-two.
Ha, Gökhan vuruldu.
Yeah. I was like, huh. Anybody? Yeah. You got you got one you can play with yours? Like you'll just
Ya gözlük tak dedi ya adam, ne yapayım? Takıyorum ben de. Yoksa bir sike yaradığından değil.
All right.
Şurada köşede durayım bari ya.
Anybody's in here? We're gonna shade. Who's going first? Where's Amy?
Gölgede durayım. Baksana. Pilot gibiyim amına. Nasıl göründüğümü görmüyorum ki, hiçbir şey görünmüyor. Hala sub geldi okumadın diye amına koyayım. Burada savaşıyoruz, subut diyorsun ya. Dur bir oğlum ya.
Gökhan kadar küfür eden adam yok ya.
Biri arkada tarıyor. Şu sol tarafta.
Ya bu ne biçim bir kamera tutmaktır ya. Türk olduğu nasıl belli bak.
Şu taraftaki adamı gösterebilir miyim ya acaba? Ha, o öbür yanda.
Çok garip değil mi arkadaşlar? Ben Gökhan Öner'in Amerika Aynasız, Gökhan Öner'in Amerika Aynasız izlediğini izliyor.
Bu nasıl bir televizyon programı lan?
All right, guys. All right. Let's roll. Um,
Çok sıcak ya. Keşke şapka getirseydim. Gözlüğü kaldırdım şu an, alttan size bakıyorum bak. Böyle. Birisi bir şey derse yo gözlüğü takıyorum. Birisi bir şey demezse bakayım. He, tamam.
Ya var ya bu adam tam böyle var ya palyaço işte.
Gariban gibi uzaktan izliyoruz değil. Orada olay şu bak. Erdal abinin anlattığına göre bu arada şarj gidecek bitecek bir anda yayın, haberiniz olsun. Birazdan daha var da. Erdal abinin anlattığına göre <clears throat> eee, şu an burada bir, bir program için şey yapıyorlar işte, atış.
İyi yayınlar.
Böyle beraber böyle bir ufak atış yarışması yapılacak. Erdal abi de burada onlara instructor'lık, yani hocalık, eğitmenlik yapıyor. Aynı zamanda sunuculuk gibi.
All right, it's gonna be uh,
Öyle. Çok mu bağırıyorum? Herkesin kulağında şey var zaten, tıpa var.
Five, ten. Okay, five, ten. All right, then uh, whenever you're ready, I'm gonna tell you to begin and you're gonna go, okay?
Can you, you mind coming on this side?
You ready?
She's running down towards you.
Aha Gökhan, Gökhan hemen
I need to
Aa, okay.
çık lan.
be able to wrap around her.
Got it.
Thank you.
Diyor ki buradan bu tarafa koşacakmış. O onu çekecek. Ee, hani bu tarafa koşacağım ben de dedi. Iskaladı sonuncuyu. Bak o tarafa koşacak ya. Orada durma dedi işte. Yanlış yere gitti ilk. Erdal abi arkada işte hocalık yapıyor şu anda.
Well done.
Kadın iyi ateş etti ha. Helal.
Very good run. Good job. Good job. All right.
Nice, Amy.
Who's next?
Şimdi sıradaki.
Bana ne iş yapıyordun diyorsunuz arkadaşlar. İşte bunlarla uğraşıyorum. Sürekli bu.
Ban yemeyiz değil mi?
Ama sürekli seyahat yapıyorum.
Dur biz duyurumuzu yapalım.
Oraya buraya gidiyorum.
Hi Twitch.
Ondan dolayı.
I'm in U S Army. I'm a soldier. And my friend is former F B I agent. We are here for competition. We are all know about the weapons and guns, so don't ban my channel please. Thank you.
Twitch'e mesaj gönderiyor adam.
İki türlü de dedik sikeriz. Ama yani bilmiyorum. Banlanırsak belki kısa süreli banlanır, bilmiyorum.
O ilk kadın mükemmel.
<laughs> Twitch tamam abi.
Amy. Benim arkadaş o. Çok çok iyi ya. Güzel atışlar yapıyor. Bu arada yeni, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Ne yapayım oğlum yani, nasıl bir önlem alabilirim bilmiyorum ki.
That's okay. I was gonna, I was gonna stop you anyways.
<laughs> Tabii efendim, tamam.
Abonelik değil O L M U S.
Bak banlanmadık, hala yayındayız, gördün mü?
Okay, let's do it again.
Gökhan şu anda kendi chatini okuyor.
Oyunu C S G O yapmış olmaz mı? Şöyle yanlışlıkla böyle evin içinde alakasız bir ortamda ateş ettikleri zaman Twitch onu hani ortamına göre yargılıyor. Şey gibi düşün.
Evet evet atışlar hiç Twitch için yasak değil arkadaşlar. Atış yapmaları, silah, hiçbir şey yasak değil.
Hot tub yayın yapmadan durduk yere oyun oynarken böyle amını götünü açmak gibi.
Yani benim yanımda silahım var sürekli biliyorsunuz.
Ama bunu hot tub yayını yaparsan problem yok.
Yasak değil. Sorumsuzluk yasak silahlarla alakalı.
Anladın mı? Onun gibi düşün.
Sorumsuzluk. Şiddet. Onlar yasak.
Poligonda atış yapıyorsan sıkıntı yok. Ama evin içinde duvarları tarıyorsan banlanırsın.
Programın ismi ne? Surviving Man.
Konseptine göre yani, anladın mı?
Hmm. Hadi.
Minare kılıf mevzusu. Yani işte. Anladım. Evet, sıradaki. Next.
Sesim az mı geliyor?
Next competitor.
Programın ismi Surviving Man.
Oh bacağım. Çok sıcak var ya. Donuma kadar terledim şu an. Ben burada sıkamam, bana sıktırmazlar. Bunların belli programları oluyor.
Ha, başlıyoruz. Tekrar başlıyor.
Adamdaki kameraya bak. Sırt çantalı kamera. Vay anasını satayım. Vücuduna bir şey giymiş oradan. Şarjım yüzde otuz arkadaşlar. yüzde kırk daha az önce elime aldığımda sıcaktan ee, çok daha hızlı bitiyor.
Bir dakika.
Erdal abi
Şimdi iyi anlayabiliyor musunuz beni arkadaşlar? Ben çalışırken nasıl yayın yapamam? İşte o birçok şeyi yapamam. Görüyorsunuz yani benim yaptığım iş masa başında, bilgisayar başında değilim ben. Fiziki çalışıyorum. Eğitim bilmem ne. Yani yayın yapacak şeyim yok benim.
kameramanın arkasında.
Görüyorsun. Ha, bu arada şunu açıklayayım ben size. Arkadaşlar bunlara verdiğim görev. Dedim ki şurada şu hedefi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dedim ki bu kötü bir adam. Silah alır almaz, zaman başlar başlamaz bu kötü adama beş defa sıkacaksın. beş defa. Ondan sonra şu kırmızı hedef e, bir rehine. Çünkü bu açıdan baktığın zaman bu rehine şu öteki beyaz hedefin tam önünde oluyor böyle. Bir nevi rehinenin tepesinin üzerinden kötü adamı vurmaya çalışacaksın. Uzun bayağı otuz metre falan. Tamam mı? Ee, hatta otuz beş metre diyebiliriz yani bu açıdan. Rehineye vurmadan. Her rehineye vurmak eksi beş saniye. Anlıyor musun? Eksi beş saniye. Ee, işte beş tane bunu atacaksın. on tane de bunu atacaksın rehineye vuramadan. Ondan sonra kaçıyorsun, ötekisini yapıyorsun.
Bir ıska. İki ıska. Koş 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 koş.
Koş.
Erdal abi de arkasından koşuyor. Terminator. Ne? Şarj göz bitmeden etrafı göstermek. Vallahi buralarda böyle çok başıboş elimde telefonla dolanmak istemiyorum. Bu tarz yerlerde böyle güvenlik önlemlerini çok maksimize ediyorlar. Kimsenin başına bir şey gelmesin diye. Ee, bir de etraf böyle çamur mamur şimdi. Ben de böyle kör gibi böyle gezmek istemiyorum etrafta.
Evet, ikinci sezonu bu. Daha çıkmadı.
Bu YouTube'da falan değil arkadaşlar. Bu Netflix falan oralarda. Netflix, Amazon Prime, e, Hulu falan.
Adamın kameraya bak, vücuduna giymiş. Gördün mü? Ben askerim de ilk, ilk bakışta asker olduğumu anlamıyordur. İlla iki saat kimlik mimlik muhabbeti olacak. Gerek yok. Sıktıkları mermilere bakacaksınız mı? Bir sürü var.
Mermi değil onlar.
Bir kasa.
Kovan lan.
I am a soldier lan.
Ortaköy'de Bodyguard dehşetini gördün mü? Hayır. Twitch video istek öneri kısmına gönderin arkadaşlar bütün önerilerinizi.
İki el ben de mi sıkayım? Yeah. Tişörtüm sırılsıklam olacak birazdan.
Ya burada işte şey yapıyoruz. Hazırlanıyoruz. Her bir sürü kişi atış yapacak.
Video çekenler kim? Video çekenler işte burada videoyu yapanlar amına. Kim kim? Kameraman.
Hmm. Gökhan Öner. Ha, kaçak yayın. <laughs> Gökhan ne haber lan? Ya sen ne kadar pis bir ağzın var senin Gökhan. İzliyoruz lan. Her iki üç saniyede bir küfür ediyorsun.
Hı, sıradaki atış yapacak şimdi. Bu sefer erkek.
Hoş geldin canım. Adam sürekli küfür ediyor. Bütün küfürleri öğrendim ben artık. Evet, azaltmalısın.
Hangi televizyon programı bilmiyorum. Çıkarsa izleriz yayında.
Sen biraz benimle takıl Gökhan. Sen yanlış insanlarla takılıyorsun. Başladık bak, alkışlıyor.
Başlıyor.
All right, Dave.
Şarjın bitmesine kaç dakika olarak bilmiyorum ama yirmi küsürlerde şu an.
Dave, do you understand the course of fire? Okay. Well, whenever you're ready. Are you ready?
Bizim eleman. Bu adam çok iyi bir insan abi.
Hazır.
Şu ismi, e, David ismi.
Başla dedi Erdal abi, bağırdı.
Çok efendi bir çocuk.
Begin dedi. Aha.
Çocuk diyorum, benden yaşlı da neyse anlıyorsun.
Başlıyoruz.
Çok efendi bir insan.
Hop.
Haban T V. <laughs> Koş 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 koş.
Selin ıska, iki ıska, üç ıska.
Yavaş.
Sakin.
Mikrofona bak, mikrofona.
Helal. Helal. Iska. Iska.
Mermi bitecek lan.
Güzel.
Tamam.
Bayağı başta ıskaladı ama ya. İlk iki kadın çok daha iyi ateş etti.
Hele bizim şu öteki kadını bekleyin, çok daha berbat.
Helal olsun gacılara. <laughs> Dayı. Dayını.
Şu kadın doktor bu aslında kendisi. Ee, acil doktoru. Çok mükemmel bir insan ama bayağı berbat attı yani. <laughs>
Sakin kalınca. E zaten bunun olayı zaten sakin kalabilmek bu işi yaparken. Çünkü ne kadar heyecanlanırsan o kadar <gasps> nefes nefese kalıyorsun.
Öneri videoları Discord'da.
O bir gram fazla nefes alman orada kaç metre sapmaya, kaç santim daha doğrusu sapmaya sebep oluyor.
Discord'a girin arkadaşlar.
Erdal abiye bak be. Robot amına koyayım. Bu adam insan mı be? Abi sen insan mısın?
Eyes and ears.
Baba. Şimdi Erdal abi ateş edecek galiba. Bakayım.
Çünkü o demir inmedi var, arkadaki demir inmedi.
Eyes and ears. I gotta put this thing down.
Gözler ve kulak. Erdal abi geliyor. O adam şeyi <laughs> vay amına koyayım. <laughs>
I have to put it down.
Çok iyiydi lan.
First shot. It wouldn't go down, so I had to shoot it.
<laughs>
<laughs>
Bu arada yaptığı şey çok zor bir şey chat. Ananı sikeyim.
Intro is the gun that never jammed.
<laughs>
Yeah. Ever. Ever.
Vay be.
Yes, never has on me.
Never jammed.
I fix that gun actually. I need to fix the gun.
Bu adam insan değil oğlum. Abi daşşaktan yürüyemiyorsun ha.
Tekrar aç o ana. <laughs> Tekrar.
Düşünsene bizim se-
Ha.
Çok... Sen insan mısın?
Eyes and ears.
Burası. Şimdi söyleyeyim ben size arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum.
Baba.
Şu demir var ya, arkadaki demir. Bu plakaları çıkartan. O düşmedi. Onu, o düşmesi olmaz. O inmeli aşağı. Onu
Şimdi Erdal abi ateş edecek galiba. Bakayım.
Eyes and ears. I gotta put this thing down.
Gözler ve kulak. Erdal abi geliyor. O adam şeyi <laughs> vay amına koyayım. <laughs>
I have to put it down.
Çok iyiydi lan.
First shot. It wouldn't go down, so I had to shoot it.
<laughs>
<laughs>
Bu arada yaptığı şey çok zor bir şey chat. Ananı sikeyim.
Intro is the gun that never jammed.
<laughs>
Yeah. Ever. Ever.
Vay be.
Yes, never has on me.
Never jammed.
I fix that gun actually. I need to fix the gun.
hmm.
Bu adam insan değil oğlum. Abi daşşaktan yürüyemiyorsun ha. Düşünsene bizim ses gidiyormuş bu adamların çektiği programa.
Gökhan ya.
Arkada bir tane Turko konuşuyor böyle. Duymuyor oğlum. Kulağında şey var hayvan gibi. Siklemediğinden değil. Bir bok duyamıyorum ben de şu anda.
Evet, ben duymadım mesela. Onu, o söylediğini duymamıştım. Ya.
Onunki daha iyidir. Bendeki çok dandiği şu an. Takmış olmak için takıyorum yani. Kurallara uymak için.
Neyse ya.
Zaten ben... Biz alıyordur lan. Bayağı taşaklı bir benziyor.
Halen atıyor. Mermisi hiç bitti hatırladığım kadarıyla bunun. on beş mermi vermiştik altı tane plaka için.
Nefes al. Sakin ol. Iskalıyorsun, sakin ol. Sakin ol lan.
Gökhan'ıma laf yok.
Bak daha çok morali bozuluyor.
Gökhan'ıma laf yok.
Takma. Evet işte bu.
Bitti. Mermi bitti. Aa vallahi vuruyor.
Ee, güzel.
Tamam, güzel. O son mermisi.
Kafamı deldi bu kulaklığı.
You know, you had a little problem, the mag fell out, but you know what? You were able to put it right back in and work through it.
Bu nasıl bir ekipman lan? Böyle yayın yapabilir miyim lan acaba?
I had the same problem surviving man.
Makineye bak, teçhizata bak.
O kadın da psikopat ama ya.
The magazine, and then it like, then I got totally flustered.
Neyse bundan sonra böyle. Bir dakika. Bizim disk... Abi bir dakika. Şunu devam ettirelim arkadaşlar. İndirmeyi. Beta. İndirmeye devam etsin bunu.